Arkadaşlar ben Efraim. Bugün sizlere bir tane mod göstereceğim.
Boğazım tıkandı. Gidip bir su içeyim. Aa, ne oluyor bana?
Şuraya Skibidi Toilet Mod for Minecraft P yazıyorsunuz.
Bana bir şey oluyor.
Burada iki tane mod çıkacak.
Babacığım ne oldu sana?
Bir de üçüncü sırada bir şey çıkacak. Üçüncü sırada da bir tane Skibidi Toilet çıkacak. O da mod var.
Anneciğim çabuk gel.
Onda da mod var. Siz yükleyin, ben yüklediğim için.
Bayıldı, anlamadık biz de. Sonic çabuk kucağına al. Hemen hastaneye götür. Tamam anneciğim. Dayan baba, gidiyoruz hastaneye.
Böyle işte. Bu da multiverse modu.
Gidiyoruz. Lütfen baba bırakma bizi, gidiyoruz.
Siz kurarsınız kurun, ben bir şey demiyorum.
Doktor
Burada da Minecraft parodileri izliyorum ya.
Doktor abi uyan.
He? Ne oluyor? Sonic?
Doktor abi babam bayıldı.
Tamam hemen yatır şuraya çabuk.
Tamam doktor abi.
Arkadaşlar ben bunu modu kurayım.
Siz çıkın mı acaba? Bir problem gözükmüyor.
Arkadaşlar ben ıı,
Nefes alıp veriyor.
İyi de sorun ne?
kurdum.
Tansiyonu mu düştü acaba?
Doktor abi buraya bak.
He? Ne oldu Sonic?
Öksürüyordu doktor abi. Sonra birden bayıldı.
Doktor bey öksürüyormuş. Ciğerlerinde problem olabilir. Kamerayla mı baksak?
Evet olabilir. Ağzından içeri kamera sokup kamerayla bakalım.
Neyin var Arda? Lütfen aşkım uyan, bırakma bizi.
Evet kamerayı ağzından içeri doğru sokuyorum. Bakalım ne varmış.
Biz de buradan görüntüyü izleyebiliriz doktor bey.
Tamamdır. Görüntüyü alalım. Evet işte ağzının içi. Buralarda her şey normal gözüküyor. Bir de kamerayı şöyle aşağı doğru indireyim. Evet bakalım aşağıda durumlar neymiş. Midesinde acaba durum nasıl? He? Bu da ne? Olamaz, bu ne böyle? Burası neden siyah? Burasının kırmızı olması gerekiyor. O kısım neden siyah öyle? Midesinde bir siyahlık var. Şu siyahlığa biraz yaklaşalım. Normalde buranın kıpkırmızı olması gerekiyor. Ama siyah. Hem de simsiyah. Şuraya baksana. Neyse ağzından kamerayı çıkartıyorum artık. He? Bu da ne böyle? Bu bir virüs olmalı. Siyah bir virüs. He? Olamaz. Kameraya saldırıyor. Çabuk çabuk çıkart şu kamerayı. Çabuk çabuk çıkart şu kamerayı. Arda'nın midesinde garip bir virüs.
Bir tane daha oyun göstereceğim.
Çabuk çabuk çıkart şu kamerayı. İşte bu.
Arda'nın vücudunda siyah bir virüs var. O yüzden bayılmış.
Doktor bey acaba siyah iksirle alakası olabilir mi?
Evet olabilir. O virüsü temizlememiz lazım.
Şomans yetişkinler için çiğnenebilir takviyeler. Şekersiz, kolay, pratik ve lezzetli.
İşin şekli değişiyor. Deneyebilirsin. İyi seyirler.
Tamam.
Yardımcı olsun.
G-Man geldi. Arkadaşlar bir de bunda bir tane özel güç var.
Yolda olan herkesi koru. Çünkü bizler yalnızca
Altına geliyorsunuz, Control the Titan yazıyor. Ona basıyorsunuz, böyle yapabiliyorsunuz.
buradan
E sen şunun sesini kes.
Dur dostum. dört milyon aboneye çok az kaldı. Abone olarak ve like atarak desteğini göster. Abone olmak ve like atmak tamamen ücretsiz. Bunu unutma. Zor bir şey istemiyorum. Yaptıysan videomuza geçiyoruz. Yapmadıysan da canın sağ olsun. Arda'ya ne oldu? Arda'ya ne olduğunu gerçekten anlamadım. Neden saldırdı bize bilmiyorum.
Oha yuh.
Bu sesler ne böyle?
Dinliyorum seni, söyle ne oldu?
Kill çekeyim ya.
Olamaz.
Komiserim.
Çabuk çabuk çıkalım hemen, arkamdan gel çabuk.
Geliyorum komiserim.
İşte geldik. Ne oluyor burada? Kerem komiserim bakın işte orada, görüyor musunuz? Olamaz, çabuk çatıya çıkalım, takip edin beni, arkamdan gelin.
Geliyoruz komiserim.
Geliyoruz komiserim.
Tamam, şimdi buradan görürüz ne olduğunu. Bu ne böyle ya? Şuna bir yakından bakayım. Bu ne böyle? Olamaz, hayır. Bu, bu Arda. Hayır, sakın ateş etmeyin. Arda bu, tanıdım onu, tanıdım. Sakın ateş etmeyin. Gidip fakire haber vermem lazım.
Tamam Kerem komiserim, biz buradayız.
Dikkat edin komiserim. Fakir, çabuk kapıyı aç fakir, hızlı ol. Geldim geldim. Ne oluyor Kerem komiser? İçeri girin fakir, çabuk. Şuraya bakın fakir, görüyor musunuz? Olamaz Kerem komiser, bu ne böyle? Fakir, o Arda.
Ne?
Ne? Arda mı? Olamaz Kerem komiser, ne olmuş Arda'ya böyle? Şu haline baksana. Ne oldu buna biliyor musun? Bilmiyorum fakir, bana da şimdi bir polis söyledi.
Hemen bir şeyler yapmam lazım. Yoksa Arda abim sonsuza kadar öyle kalabilir. Babacım, anneciğim, Kerem komiser, sakın evden çıkmayın. Bu durum çok kötü. Şimdi gidiyorum, siz evden sakın çıkmayın. Arda abi benim. Arda abi benim Hüsamettin. Tanımadın mı beni Arda abi? Hayır. Arda abi lütfen dur, benim kardeşin Hüsamettin, tanımadın mı beni? Ben geldim. Hayır, hiçbir işe yaramıyor. Tanımıyor Arda abim beni.
Hüsamettin oğlum, ne yapacağız? Evet, bir şeyler yapmamız lazım. Polisler belediye binasının orada bir ceset bulmuşlar. Arda yapmış olmalı. Bu gidişle bize de saldırabilir ya da diğer polislere.
Evet, sakın evden dışarı çıkmayın.
Dikkatli ol, her yerde olabilir. Etrafa dikkatlice bak.
Olamaz, işte orada geliyor.
Ateş et, ateş!
Hayır.
Nöbetçi polislere de saldırdı.
Arda abim şu anda bizi tanımıyor. Bu durumu çözmemiz lazım ama ilk önce ona ne olduğunu anlamamız lazım. Yanlış bir şey yaparsak durum daha da ciddiye binebilir Kerem komiser. O yüzden yanlış bir sihir yapmak istemiyorum. İlk önce Arda abime ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Ona ne olduğunu öğrendikten sonra duruma göre hareket edebiliriz. Ama şu anda en mantıklı şey evden çıkmamak. Yoksa bize de saldırabilir.
Abone ol, bildirimleri aç, bir sonraki bölümü kaçırma.
Olamaz, Arda polislere saldırıyor. Öldürdü bile birisini. Hayır polis dostum. Arda ne yaptın sen? Öldüreceğim seni, ne yaptın sen? Aa! Aa! Hayır olamaz. O da gitti. Hayır. Polis dostum, hepsi ölüyor sırayla. Hayır, bana ihtiyaçları var. Onlara yardım etmem lazım. Gidiyorum. Kerem komiser dur. Arda hepsine saldırıyor. Polis arkadaşlarıma yardım etmeliyim. Hüsamettin oğlum, bir şeyler yapman lazım. Hadi oğlum. Oğlum, evet oğlum, sihir bulabilirsin.
Babacığım, sihir küpleri işte burada. Şimdi bakalım içine. Evet, açıp bakalım bir. İçinde ne sihirler var acaba? Bunu geç. Uçma sihri. Bunu da geç. Güçlenme sihri. Bunu da geç. Bize eski haline çevirme sihri lazım. Yok mu acaba? Heh, işte bu, buldum. Eski haline çevirme sihri burada. Bu işimizi görür.
Hüsamettin şimdi bu sihri yapınca Arda eski haline mi dönecek?
Evet babacığım, aynen öyle. Ama şunu söylemem gerekiyor ki kötü bir durum var.
Ne işte, Arda eski haline döneceksin. Evet oğlum, durum daha da kötü.
Anne baba, her şey o kadar kolay değil. O sihri yapabilmem için Arda abime dokunmam gerekiyor. Yani bir elimle Arda abime dokunup diğer elimle sihri yapmam gerekiyor.
Olamaz, nasıl yapacağım bunu? Arda sana saldırır.
Evet, ondan korkuyorum. O yüzden Arda abimin uyumasını bekleyeceğiz.
Tamam o zaman şimdilik bekleyelim. Arda uyusun, sonra harekete geçeriz. Polisler iyi dinleyin beni. Sakın Arda'ya ateş etmeyin. Bu bir işe yaramıyor. Eğer ki ona ateş ederseniz size saldırıyor. O yüzden Arda'ya ateş etmeden onu hapsetmeliyiz.
Evet, ateş ederek bir yere varamayız.
Komiserim, bir fikrim var.
Hı! Neymiş fikrin, söyle bakayım.
Komiserim, onu tuzağa düşüreceğiz ya. Bir kafes ayarlayalım. Tam uyurken üstünü kapatalım. Bu sayede kafesten çıkamaz ve onu hapsetmiş oluruz.
Tamam, iyi fikir. Sen Emredin komiserim. Git hemen bir kepçe bul. O kepçe sayesinde Arda'yı hapsedeceğimiz kafesi taşıyacağız. Emredersiniz komiserim. Kafes ve kepçe geldikten sonra sessizce Arda'nın yanına gidip o kafese hapsedeceğiz Arda'yı.
Evet komiserim, aynen öyle.
Kimse aradı mı? Abi, kimse aradı mı?
Yok.
Pilav üstü et mi yapıyorsun yoksa şey mi yapıyorsun? Patates yemeği.
Tavuk pilav.
Tavuk pilav mı yapıyorsun?
Cips aldın?
Hayır. He, dur saymaya arayayım. Saymaya o şeyleri almışsa bunu gitsin. Parayı alsın.
Ya videodayım, bekle.
Cips alsın gelsin. Ver ya videoyu boş ver. Sesim gelsin girmiş video.
Bir şey olmaz.
Olmaz. Sesim girmesin. Çıkar oradan. Oğlum.
Hayır anne ya.
Sesim var içinde.
Ya baştan başlayacak değilim.
Efo.
Sesim var içinde. Bak sesim var içinde.
Ya sussaydın o zaman.
Sil orayı. Sil. Sil ver bana. Bak burada cips almayacak abla.
Efo. Sil onu.
Ver saymayı arayayım o şeyleri bodyleri kızlar alsın.
Tamam ya.
Şşş. Bak.
Tamam bekle iki dakika.
Sen onu göndermeyeceksin değil mi, sesim girmiş içine?
Göndermeyeceğim.
Hayır. Ver. Ver hadi ver ver. Kalkayım yemek yapayım ver.
Ya.